Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda A Plus Zeka Oyunları Yarışması çalışma dosyasındaki kelime oyunu oyununu çözeceğiz. Öncelikle kurallarına göz atalım. üç satırımız var ve her bir satırdaki birinci heceyi tamamlayan ve ikinci heceyi ise başlatan ve anlamlı kelimelere dönüştüren heceler bulmamız istenmekte. Bakın buradaki boş kutulara. Bu heceler aynı zamanda yukarıdan aşağıya doğru birleştirdiğinde ise yine anlamlı bir sözcük elde etmemiz beklenmekte. Öncelikle birinci satıra baktığımızda külle başlayan bir kelime bulmak istiyoruz ve Q ile biten. Burada ortaya tür yazdığımız anda bakın kültür ve türkü kelimelerini elde etmiş oluyoruz. İkinci satırda ise yet ile başlayan bir kelime ve bu ortaya bulacağımız hece ile bitecek ve bir de bu hece ile başlayıp ler ile biten bir kelime bulmamız istenmekte. Buraya gelecek hece ise ki hecesi olacak ki ilk kelimemiz yetki, ikinci kelimemiz ise kiler olmuş olacak. Son satıra baktığımızda bakın burada kol ile başlayacak ve öyle bir bulacağız ki heceyi hece ile başlayıp lek ile bitecek. Buraya gelecek hece ise y olması gerekecek. Yani ilk kelimemiz burada kolye, ikinci kelimemiz ise yelek. Toplamda yukarıdan aşağıya doğru birleştirdiğimizde okuduğumuz kelime ise Türkiye olmuş olacak.